Her işletmeciye derdimizi anlatmak mümkün olmuyor ve aslında biz işletmelerin dijital dönüşümünü sağlıyoruz. En önemli konumuz bu. Neden uygulama indirecekler? Aslında çok basit. Biz normalde geri bildirim vermeyi seven bir kitle olduğunu biliyoruz. Ve bunun bir karşılığı olmadan da bunu yapıyorlar. Aslında e, siz Ankara'ya gittiğiniz zaman size biz bir rehber oluşturmayı da planlıyoruz. Örneğin yemeğinizi yediniz. Ankara'nın Aspava'sı meşhurdur. Aspava'da yemeğinizi yediniz. Sonrasında ben bir tatlıyım dediniz. Biz aslında size burada size en yakın ve en kaliteli tatlıcıyı buluyoruz. Bunu size rehber olarak sağlamayı düşünüyoruz. Tabii ki kapımız herkese açık. Hedefimiz bizim on beş kırk yaş arasındaki her bireye erişmek.
Çınar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, hem bir öğrencisin hem bir girişimcisiniz. Aslında bunları konuşacağız. Ama hem okul bitirmek çok zor. Siz bir de girişim gibi bir işle hem de zor bir girişime girişmişsiniz. Bunları konuşacağız ama önce bir Çınar'ı bir tanıyalım.
Ben Çınar Başar, Bilkent Üniversitesi son sınıf işletme öğrencisiyim. Bir yandan Revit'in kurucu ortağıyım. Ee, ortaklarımla beraber böyle bir yolculuğa çıktık. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Harika. Şimdi bir uygulama çıkarmışsınız. Şu anda dünyada yapay zeka ile birlikte herkes uygulama, yazılım dünyası uçtu gitti neredeyse. Şimdi Revit sizin uygulamanız. Ama bu Revit ne yapar? Bu nasıl doğdu? Onu konuşalım.
Tabii. Öncelikle nasıl çıktığından bahsedeyim ben size. Biz her zaman e, ortaklarımla beraber, biri arkada zaten, bir şeyler yapalım diye konuşuyorduk. Kafamızda hep bir şeyler yapmak, beraber bir işimiz olsun, beraber bir uygulama çıkartalım fikri vardı. Ama biz ne yapacağımızı bilmiyorduk ilk başlarda. Sonrasında sektörde böyle bir eksiklik gördük ve Bilkent Üniversitesi'nde bir ders aldık. Aslında bu dersle bizim fikrimiz doğdu. Ee, çok güzel bir dersti ve feedback'in önemi, geri bildirimin önemi ve aslında anlamlı geri bildirimin önemi hakkındaydı bu ders. Ondan sonrasında biz de böyle bir projeye projede yola çıkmaya karar verdik ve aslında süreç tamamen bu şekilde ilerledi. Revit aslında hem insanlara bedava kahve içirip hem de işletmeleri geliştirecek bir uygulama olarak biz yola çıktık.
Harika. Şimdi izleyiciler illaki bunu soracaklar. Şimdi biz zaten bir uygulama kullanıyoruz. Zaten Google var. İşletmelerin zaten kendi uygulamaları var. Neden bir de Revit'i kullanalım?
Abi aslında çok basit. Bizim yaptığımız işin en güzel yanı tüketiciler bedava ürünler kazanıyor, işletmeciler kazanıyor. Hem yeni ve sadık müşteriler kazanıyor işletmeciler, hem de tüketicilerin bedava ürün kazanmasını sağlıyoruz. Bu da nasıl oluyor? Siz geri bildirim verdikçe, fişinizi yükledikçe puan kazanıyorsunuz ve işletmeciler de aslında size bedava ürünler tanımlıyor ve bu şekilde aslında kazan kazan durumunu ortaya çıkarmış oluyoruz. Diğer uygulamalar tabii ki var. Biz onların da farkındayız ama bizim farkımız çok net. Dediğim gibi tüketicilere bedava bir hizmet sunmak ve işletmelerin gelişimini sağlamak.
İşletmeler burada nasıl? Evet, bedava kahveyi tüketiciler <laughs> alıyor. Eyvallah, onu anladık. Bak, işletmeler ne kazanıyor?
Şöyle aslında tüketicilerin vermiş olduğu geri bildirimleri biz topluyoruz ve bunları işliyoruz. Bu süreç içerisinde de biz aslında işletmeciye tüm verileri sağlayabiliyoruz. Aklınıza ne gelebilirse gelsin. Örnek vermek gerekirse Ortalama bir müşterinin sepet tutarından tutun, en yoğun saat aralıklarından tutun, sizin işletmenizin çevrenizdeki işletmelere göre ne kadar temiz olduğunu, servis kalitenizin ne kadar iyi olduğunu, bunu e, tekrar belirteyim, biz beş üzerinden bir puanlama yapıyor olabiliriz ama aynı zamanda şunu da sağlıyoruz. Sizin yanınızdaki bir kafe vardır ve biz aslında sizi onunla da kıyaslıyoruz. Sektörel bir ortalama çıkartıp sizin hangi konumda olduğunuzu, o hafta nerede, nerede eksiklikler var, nerede artı konumdasınız, bunların hepsini biz işletmeciye sağlıyoruz. Aslında bir de en güzel olayımız şu, İşletmelerin bence en büyük sıkıntısı, siz de takdir edersiniz ki stoklarını bitirememek. Bir tatlının üretim, üretim sürecinden sonra satılması için gereken bir süre var. Ve o ürünler satılmadığı sürece çöpe gidiyor. Biz de aslında bunu engellemek için bir kampanya yönetimi yapıyoruz. Bu da nasıl oluyor? İşletmeciler bizim üstümüzden reklam veriyor. Örneğin tatlılarda şu an yüzde otuz indirim var. Revit sayesinde bu indirimden faydalanabilirsiniz gibi bir reklam giriyor. Ve aslında müşteriler buradan indirimli bir şekilde yararlanmış oluyor. Stoklarınızı da bu şekilde kolayca bitirmiş oluyorsunuz diyebilirim.
Aslında müşterilerin verilerini daha iyi ölçebilen bir sistem sahibi olmuş oluyorlar, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Peki şimdi işletmelerin başka bir sorunu da fake yorumlar, rakiplerin yaptığı yorumlar, işte haksız müşteri yorumları gibi yorumlar var. Bu doğruluğu nasıl sağlamayı düşünüyorsunuz?
Abi aslında şu an zaten işletmelerin en büyük sorunu bu. Google tarafından belli bir başlı yorumlar geliyor ama bunların bir doğruluk kaynağı yok. İşletmeci zarar görüyor, müşteri ne yorum yaptığını bilmeden yorum yapabiliyor. Orada hizmet aldı mı almadı mı hiçbir önemi yok. Ben buradan Amerika'daki bir işletmeye yorum yapabiliyorum. Bizim aslında en büyük farkımız da burada çıkıyor. Biz orada alışveriş yapılmamış veya orada bulunulmamış bir müşteriye yorum yaptırtmıyoruz. Bunu da nasıl sağlıyoruz diye soracak olursan müşteri fişini yüklüyor. Fişini yüklemezse de sadece yorum ve anket yapmak isterse de gerçekten o işletmenin konumunda olduğunu doğrulayabiliyoruz. Bu konuda da aslında sistemimiz çok doğru bir şekilde çalışıyor. O konumu doğru bir şekilde tespit edebiliyoruz.
Peki diğer kullanıcılar da, yani Revit kullananlar bu yorumları, diğer işletmelerin yorumlarını net görebiliyorlar.
Hı hı.
Doğru değil mi? Yani oraya random birisi yorum yapamıyor.
Tabii ki.
Harika. Peki bu süreçte sizi en çok zorlayan konu neydi?
Aslında bizim bu süreçteki en zorlu sürecimiz şu oluyor. İşletmecilere ne yaptığımızı anlatmak. Biz bir değer yaratıyoruz. Her zaman bunun arkasındayız. Ama her işletmeciye derdimizi anlatmak mümkün olmuyor ve aslında biz işletmelerin dijital dönüşümünü sağlıyoruz. En önemli konumuz bu. Bu şekilde de aslında işletmecilerin belli başlı konuları anlamasını sağlamak bizim en büyük sorunumuz olabilir.
Peki ödüller nasıl belirleniyor? İşletme için sürdürülebilir mi bu ödül durumu? Sürekli ödül de vermek istemeyebilir. Öğrenciler ya da kullanıcılar çok fazla ödül isteyebilir sizden.
Abi kesinlikle zaten öğrenciler çok ödül olsun, çok talep olsun diye uğraşıyorlar. Bu süreçteki tamamen ki altyapımız şu şekilde. İşletmeciler ödülleri belirliyor. İşletmecilerin belirlediği ödülleri müşteriler alabiliyor.
O hafta ne stok girildiyse ödüller bundan ibaret. Ama Revit'in şöyle bir kampanyası da var. İlk anlaştığımız işletmelerle biz belli başlı ödüllerini biz sağlıyoruz. İlk aylardaki ödüllerini biz sağlıyoruz. Bu şekilde de bir aslında hoş geldin kampanyamız var Revit'e. Böyle söyleyebilirim.
Ne gibi ödüller bunlar?
Abi aklınıza ne gelirse, mesela tatlı derseniz tatlı ve ödül de verebiliriz. Filtre kahve seviyorsanız filtre kahve ödülümüz de var. Ice latte derseniz ice latte de var. O işletmedeki satılan her ürünü biz ödül şeklinde yansıtabiliyoruz uygulamamızda.
Sanırım Ankara'dan başladınız siz bu uygulamaya, değil mi? Şu anda durum ne?
Bu süreci yönetmemizin amacı tamamen bir öğrenci şehri olması ve aslında orada daha çok kullanıcıya erişebilme potansiyelimizin olması. Ondan sonrasında tabii ki büyük şehirler, yani İstanbul, İzmir, Bursa gibi şehirlerde de uygulamamızı yay-, yaygınlaştırmayı planlıyoruz.
Şu anki durumundan mütevellit ileride nasıl bir duruma geleceğini tasarladınız mı? Yani on iki ay sonra Revit nerede olacak?
Abi şöyle, on iki ay sonra ben Revit'i yüz işletme olarak görüyorum. Bunların hepsi tabii ki şu an için bir hayal olabilir ama şu an arkadan Erdem'e de baktığım zaman bana gülüyor. Umarım bu hedeflerimiz gerçekten gerçekleşecek. yüz işletme ve on beş bin kullanıcı hedefliyoruz ilk senenin sonunda.
Kullanıcıları peki indirmeye teşvik eden şey burada ödül mü olur sizce daha çok? Kullanıcılar yani bunu daha fazla nasıl kullandırtabilir uygulamayı?
Neden uygulamayı indirecekler? Aslında çok basit. Biz normalde geri bildirim vermeyi seven bir kitle olduğunu biliyoruz. Ve bunun bir karşılığı olmadan da bunu yapıyorlar. Biz aslında bunu tamamen bir ödül sistemine çevirerek, geri bildirim vererek bir ödül kazanmalarını sağlıyoruz. Amacımız tamamen bu. Tabii ki ödül kazanmak için de geri bildirim verecek bir kitlemiz de olacaktır. Bunlara da her zaman zaten kapımız açık.
Şimdi birçok kullanıcı bunu aslında tam indirmeye geldiğinde görüyor. Birçok öğrencinin de gerçekten telefonunda yer sorunu var. Mesela sizin uygulama kaç megabayt?
Abi uygulamamız tam olarak yetmiş sekiz megabayt.
Güzel. Telefonda da fazla yer kaplamaz.
Aynen öyle.
Ama bir uygulama için yetmiş sekiz megabayt iyi bir boyut. Burada sadece sanki fiş yükleme bir tavsiye yok. Başka özellikleri var mı uygulamanın?
E, o kadar data tutuyoruz yani. Onun da bir <laughs> megabayt olarak bir karşılığı olması lazım.
Peki biz orada buradan Ankara'ya gittim ben. Orada bir mekana gidip ama Revit uygulamasını indirip görmek istiyorum. Orada bir bana, e, seçenek sunuyor mu uygulama? Buralara gidebilirsin, bu puanları görebilirsin gibi.
Aslında e, siz Ankara'ya gittiğiniz zaman size biz bir rehber oluşturmayı da planlıyoruz. Örneğin yemeğinizi yediniz. Ankara'nın Aspava'sı meşhurdur. Aspava'da yemeğinizi yediniz. Sonrasında ben bir tatlıyım dediniz. Biz aslında size burada size en yakın ve en kaliteli tatlıcıyı buluyoruz. Bunu size rehber olarak sağlamayı düşünüyoruz. Bu tabii ki şu an yok ama ilerleyen zamanlarda olacak bir özellik.
Ankara'nın pavyonu da meşhur. <laughs>
<laughs> Oralarla çok ilgilenmiyoruz abi.
İlgilenmiyoruz. Peki. Peki bir uygulamayı sürekli kullanmak, sürdürülebilir halde sadık kalmak da önemlidir.
E, bunun için uygulamada teşvik edici hareketler var mı?
Tabii ki var. Olmaz olur mu? İşletmenin müşteriye sunabileceği her türlü olayı da biz uygulamanın içine dahil ettik. Örnek veriyorum. Siz bir workshop düzenliyorsunuz. Yılbaşı workshop'ı düzenliyorsunuz. Bunu benim uygulamamın üstünden de yayınlayabilirsiniz. Ve oradan da size bir kullanıcı kitlesi sağlayabilirim. Bu da aslında işletmeyle müşteriyi tam olarak bir dirsek temasında tutarak daha fazla müşteri kazanımı ve olan müşteriyi de daha sadık hale getirmenin farklı bir yolu.
Yani orada işletmelerle e, müşteriler iletişim halinde kalabiliyorlar.
Tabii ki sürekli.
Harika. Yani diğer uygulamalardaki gibi böyle random bir yorum veya başka bir şey gözükmüyor orada. Gerçek kitleye ulaşabiliyorlar.
Garantisi benim.
<laughs> Harika. Peki nasıl şu anda ilgi uygulamaya?
Şu an aslında yeni çıkmış olmamıza rağmen güzel bir talep gördük. Güzel bir ilgi var. Biz işletmelerle görüşüyoruz ama bir yandan da işletme sayısıyla kullanıcı sayısını orantılı tutmaya çalışıyoruz. En büyük gereksinimlerimizden biri de bu. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Çok mutluyuz dediğim gibi.
Peki hedef kitlesi olarak bu uygulamayı bakın bu kitle kullanırsa çok iyi dediğiniz kitle hangisi?
Ben bunu spesifik olarak şöyle belirtiyorum. Tabii ki kapımız herkese açık ama hedefimiz bizim on beş kırk yaş arasındaki her bireye erişmek.
Evet, çünkü en aktif sanırım dijitalde o bireyler.
Aynen öyle.
Doğru mu? Harika. Bu tek uygulama, başka düşündüğünüz uygulama var mı?
Beraber başka düşündüğümüz uygulamalar da var. Benim daha önce ve şu anda da aslında yer almış olduğum başka bir uygulama daha var. Yani bu konuda aslında kullanıcıların ne beklediğini biliyoruz ve onlara yönelik e, hareket ediyoruz diyebilirim.
Evet, aslında yani burada uygulama, yazılım, bilişim ve bunları geliştiren bir ekip çalışıyor arkada devamlı. Harika. Çınar, şimdi bir hızlı turumuz var.
Tabii ki.
Seninle birlikte yapacağımız bu uzun cevapların yerini daha kısa cevaplarla hemen soracağım. Hemen tek kelime net cevaplar istiyorum.
Tamamdır.
Ortaklık mı, arkadaşlık mı?
Arkadaşlık para getirmiyor, ortaklık.
İşletmeleri kurtarmak mı, bedava kahve mi?
Net bedava kahve kazanmak.
En zor kısım herkesi memnun etmek mi, zaman mı?
Zaman.
Öğrenci misin, girişimci misin?
Girişken bir öğrenciyim.
Tüketici mi, işletme mi?
Tüketici.
Peki, şimdi boşluğu doldurmanı isteyeceğim. Yazılımcıya nokta nokta.
Abi ya, derdimizi anlatamıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Var mı eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey Çınar?
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Çok keyifli bir sohbet oldu. Tekrardan nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederiz.